Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tasarımı ünlü bir markaya ait olan bu tığ işi örgü hırkanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Hırkamızı yaparken tığ işi motif kullanıyoruz. Önce motifimizi yapıyoruz. Motiflerimizi yaptıktan sonra yaka kısmında yarım bir motif, ense kısmında da yine yarım bir motif var. Onları tamamlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi tığ işi böyle kendi ipliğinden düğmeler var. Düğmeler kullandık. Yine bu düğmelerin de nasıl yapıldığını video içerisinde detaylıca bahsettim. Hırkamızda birçok detay bulunmaktadır. Öncelikle şuradan bahsetmek istiyorum. Hırkamızın kolunda orijinalinde de olduğu gibi dört tane motif vardı. Bu dört motif aynı sırada, hepsi dördü de, fakat burasının omuz kısmında olan her iki motif çok geniş ama aynı sırada olmasına rağmen buradakiler çok dar. Bu ayarlamayı, bu kol genişliğini nasıl veriyoruz? Nasıl bu kısımları dar, bu kısımları aynı hizada daha geniş yapıyoruz? Bu püf noktalarıyla hepsini video içerisinde detaylıca bahsediyorum. Kullanmış olduğum ipi, ipin renk kodlarını, hangi ipten kaç tane gittiğini, tığ numaramı. Burada üç tane farklı tığ numarası kullanıyoruz. Nerede hangi tığ numarasını kullandığımızı videonun ördükçe içerisinde detaylıca bahsediyorum. Ama ip bilgilerini vesaire hepsini videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İplerin renk kodlarını, markalarını hepsini oraya yazdım. Ee, iplerle herhangi, ip markalarıyla herhangi reklam ya da işbirliği yoktur. Hepsini kendim aldım. Bunu da belirtmekte fayda var. Ben çok severek, keyifle ördüm. Böyle bugüne yetişsin, bir an önce yetişsin diye de bayağı bir emek sarf ettim. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Ben modeli canlı olarak görmedim mağazada. Sadece fotoğraftan bakarak örüp hazırlamaya çalıştım. Ve orijinaline en yakın olabilecek şekilde örüp hazırlamaya, sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Burada ufak farklılıklar olabilir. Yani teknik olarak birebir aynısı oldu mu bilmiyorum. Çünkü ben orijinalini görmedim. Dediğim gibi fotoğraftan bakarak örüp hazırlamaya, tüm püf noktalarıyla video içerisinde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım beğenir ve denersiniz. Detaylarıyla video içerisinde tarifi oldukça açıklayıcı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Gerçekten çok detaylı bir video oldu bu. Ee, videoyu ilerlettiğinizde de görebilirsiniz. Ee, bu hırkayı tamamladığınızda örgü konusunda birçok detaya, birçok e, tekniğe hakim olacaksınız. Ee, burada birçok püf noktasından bahsettim. Özellikle bu kol kısmının genişliği, genişten gelip şöyle dar, darda bitmesi. Yani bu gerçekten büyük bir püf noktası.
Bunların hepsini video içerisinde detaylıca bahsediyorum. Geldiğince detaylıca bahsetmeye çalıştım. Orijinaline en yakın olacak şekilde hem modelin kendisini, renklerini, tekniklerini örüp hazırlamaya, böyle benzetmeye çalıştım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Gerçekten oldukça ayrıntılı ve püf noktalarıyla dolu bir hırka oldu. Bu hırkayı dilediğiniz bedene göre, kendi bedeninize göre nasıl ayarlama yapabilirsiniz? Video içerisinde detaylıca bahsediyorum. Ben burada otuz sekiz, otuz altı otuz sekiz bedene göre örüp hazırladım. Bunu kırk beden, kırk iki ya da daha büyük bir bedende nasıl, e, ayarlama yapabilirsiniz? Detaylıca bahsediyorum. Yani bunu bir çocuğa da hazırlayabilirsiniz. Bunu da yine nasıl yapabilirsiniz? Video içerisinde detaylıca bahsediyorum. Hırkamızın bakın ön kısımlarında şöyle cep detayları var. Biz de yine aynı şekilde örüp hazırlamaya çalıştık. Yine böyle kendi ipinden düğme detayları var. Bunu da yine ayrıntılı bir şekilde bahsediyorum. Ben düğmeleri biraz büyük çalışmışım. Burada itiraf ediyorum. Daha sonra ben de bunları küçülteceğim. Ee, en başında söylüyorum. Buradaki iliğe göre büyüklüğü ayarlamakta fayda var. Bunu da yine video içerisinde bahsediyorum. Bugüne yetişsin diye çok uğraştım. Çok emek verdim. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Ben gerçekten e, çok çok içime sindi. Çok güzel bir çalışma oldu. Bayağı da böyle püf noktası var. Bu hırkayı ördüğünüzde bayağı böyle e, örgü konusunda bilgi sahibi olacağınızı düşünüyorum. Elimiz elinizin sıklığına, gevşekliğine, ipinizin inceliğine, kalınlığına göre farklılık gösterebilir. Bunu bilmenizde fayda var. Yapımına geçmeden önce videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz eğer videonun açıklamalar kısmında Instagram adresim var. Oradan ördüklerinizi benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü geri dönüşleriniz benim için ayrı bir motivasyon kaynağı oluyor. Öncelikle motifimizi yaparak başlayacağız. Burada kullanmış olduğumuz ana motif tekniği bu. Bu motifteki kullanmış olduğumuz teknikle uygulayacağız. İpimin ucunu gelen ipimin altına bu şekilde konumlandırıyorum. Orta parmağım ve baş parmağımla tutuyorum. Burada bir halka oluştu. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane zincir çekiyorum. Şöyle. İpimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Buradaki ilmeği uzatıyorum. İlmeğimi her zaman uzatıyorum. Uzattıktan sonra üç tane ilmeğim var. Önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırarak burada bir tane ikili trabzan yapıyorum. Buradaki dört zinciri de ikili trabzan kabul ediyorum. Şu an burada benim iki tane ikili trabzanım var. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine batıyorum. Tığıma ilmeğimi doluyorum. Öne çıkarıyorum ve uzatıyorum ilmeğimi. Daha sonra tığımın üzerinde üç ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırarak yine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp uzatıyorum. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırarak ikili trabzanı yapıyorum. Yine bir zincir.
Halkanın içerisine batıyorum, uzatıyorum. İkili trabzan. Burada bu mod, bu e, hırkada bütün trab ilmeklerimizi hep uzatıyoruz. Bakın bir zincir doluyorum. Her zaman buradaki ilmeği uzatıyoruz. Trabzanlarımızın uzun uzun olması gerekiyor. Hem motifin e, modelin orijinalinde bu şekildeydi. Her sırada lütfen buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. O zaman çok güzel bir çalışma ortaya çıkıyor. Birinde uzatır, birinde uzatmazsanız motiflerinizde eşitsizlik olabilir. O yüzden muhakkak uzatmakta fayda var. Şimdi aralarda birer tane zincir olmak şartıyla toplamda on iki tane ikili trabzan örelim hızlıca. Şöyle baştaki zinciri de ikili trabzan kabul etmiştik. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on. Şöyle aralarda hep birer zincirimiz olacak. Bir zincir, on bir, bir zincir, on iki. on iki tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Sihirli halkamda bulunan bu kısa ipi kontrollü bir şekilde çekiyorum. Ortayı sıfırlayabildiğim kadar sıfırlıyorum. Bir zincir çekmiştim. Şimdi başta dört tane zincir çekmiştik hatırlarsanız. bir, iki, üç. Üçüncü ilmeğe tığımı batırıyorum. Üçüncü sıradaki ilmeğe. Sihirli halkamdaki bulunan kısa ipi tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Burada bir zincir çekip iyice kilitliyorum. Daha sonra ipimi yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Bu şekilde iyice sıkılıyorum. Motifimizin ilk sırasını bu şekilde örüp hazırladık. Şimdi burada bir diğer renge geçiş yapıyorum. Geliyorum. Şöyle bir tane kilit zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Modelimi alıyorum. Burada bakın şöyle şu iki tane ikili trabzanın tam ortasına tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Uzatıyorum bakın ilmeğimi. Uzat, uzatarak yapıyorum. Önce iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi kaydırarak burada bir tane ikili trabzan. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. Yine ilmeğimi hep uzatıyorum. Bir tane daha ikili trabzan. Şöyle yan yana iki tane ikili trabzan yaptık. Şimdi bu sırada yuvarlak olan motifimizi kare motif haline çevireceğiz ve köşe yapacağız. İki zincir çekiyorum. Aynı yere iki tane daha ikili trabzan örüyorum uzatarak hep. Uzun uzun yapıyoruz ikili trabzanlarımızı. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki bakın boşluk var. İkili trabzanı atlıyorum. Hemen gelen ara boşluğa iki tane ikili trabzan örüyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ara boşluğa geliyorum. Oraya da iki tane ikili trabzan örüyorum. Bakın ilk kısma iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan yaptık. Bir sonraki ara boşluğa iki tane ikili trabzan, bir sonraki ara boşluğa da yine iki tane ikili trabzan grubu ördük. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bakın bir sonraki ara boşluk var. Buraya da iki tane ikili trabzan örüyorum.
Araya iki zincir çekip, iki zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa iki tane daha ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde köşeyi yaptık. Bu birinci köşe, bu da ikinci köşe. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki bakın şu ara boşluğa iki tane ikili trabzan örüyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ara boşluğa iki tane ikili trabzan örüyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki ara boşluğa iki tane ikili trabzan örüyorum. Buraya yine köşe yapacağız. Araya iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa iki tane daha ikili trabzan örüyorum. Şimdi devam ediyorum. Bir sonraki ara boşluğa geçiyorum. Oraya da iki tane ikili trabzan örüyorum. Tığıma doluyorum. Bir sonraki ara boşluğa geliyorum. Oraya da iki tane ikili trabzan örüyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki ara boşluğa geliyorum. Oraya da iki tane ikili trabzan örüyorum. Oraya iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa iki tane daha ikili trabzan örüyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört. Dördüncü köşemizde yaptık. Şimdi bir sonraki ara boşluğa geliyorum. İki tane ikili trabzan ve son ara boşluğumuz bakın. Buraya da iki tane ikili trabzan örüyoruz. Şöyle trabzanlarımızı uzun uzun yapalım. Daha sonra birleştirme kısmına geldim. İlk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasına tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bir zincir çekip ipimi yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Kestikten sonra sıkılıyorum. Bakın, motifimizin ikinci sırasını bu şekilde tamamlamış olduk.